Elif'in kanalındasınız. Ay, çok heyecanlıyım. Tamam, şimdi e, bugün Matka Kanyonu'na gidiyoruz. Bu benim hani çekip yayınlamadığım yüz ellinci videom falan olabilir. Umarım artık yayınlarım. Editleyip bir şeyler yaparım. O yüzden şöyle basic bir şeyler giydim. Kombinim zaten sonrasında gözükür. Ee, şimdi çok böyle makyaj makyaj gözükmek istemiyorum. Zaten buraları hızlandırırım büyük ihtimalle. Ee, böyle bir şeyler yapacağız. Şimdi öncelikle yüzümü yıkıyorum. Ben nemlendirmiyorum. Bilmiyorum yanlış mı yapıyorum. Ama hiç nemlendirmiyorum. Şöyle bir B B kremim var. Bunu şöyle süreceğim gelişine, vallahi hiç uğraşmadan. Çünkü yürüyüş mürüyüş bir şeyler bilmem neler yapacağız. Hiç uğraşmak istemiyorum. Şimdi de şöyle yine Wet n Wild'ın B B krem de Wet n Wild'da. Çok seviyorum bunları. Bence çok okeyler. Şöyle B B krem dağıtalım şuralara. Ben kapatıcı kullanıyorum. Üzerinde yaşlar görüyorum. Hemen şöyle dağıtacağım. Bir allık, bir maskara. Saçımızı toplayacağız. Saçımı, saçımla uğraşamam oralarda. Çünküsü. Ve hazırız efendim. Dün akşam o kadar eğlendim ki arkadaşlarımla dışarı çıktık. İyi geldi. Gerçekten insan evde bir süre oturduktan sonra böyle dışarı çıkma planı yapıyorsun mesela. Sonra hazırlanırken diyorsun ki acaba çıkmasam mı? Sonra çıkınca da her seferinde çok eğleniyorum çünkü bilmiyorum, arkadaşlarım eğlenceli, kafamız uyuyor. Ne bileyim, vakit geçirmek güzel geliyor. Kimse, hiç kimsenin parası olmadığı için <laughs> hepimiz o kadar fakiriz ki zenginiz. Manifesting. Fakir dersen fakir olursun. Evet. Şöyle. Küçük. Matka Kanyonu buranın bir doğa harikası efendim. Ee, bildiğimiz şey ya. Kanyon.
Süreceğim. Rujumu süreceğim ve bitecek. Neyse, ne diyordum? Burada çok fazla insana güvendim ve e, işte burası bana bunu öğretti. Güvenmeyeceksin. Ya söylemek istiyor olabilirsin ama söylemeyeceksin. Başka birkaç tane yakın arkadaşın olacak. Ya benim zaten bebeklikten böyle hani gerçekten güvendiğim. Onlara döküleceksin her şeyine. Bu kadar. Bunu öğrenmiş oldum. Normalde ben herkesi direkt yakın arkadaşlar kategorisine koyduğum için bu beni biraz zorladı. Öyle yapmamak gerekiyormuş. Ay ben bunu deneyerek öğreniyorum mesela. Bana birisi bunu söylese de ben anlamıyorum. <laughs> Yaşamadan öğrenmeyen bir tip olduğum için. Ya mesela birisinden mesela diyelim ki bunu mu kullanayım hani başka bir maskarayı mı? Herkes bak on kişi sorsam yedisi kesin başka bir maskara der. Ama ben gider bunu kullanırım. Kendi kararımı kendim verir ve ondan sonra mutlu da olduğum şeyler oldu. Ondan sonra evimi tersten görüyorum. İnsanlar diyor ki bize niye soruyorsun o zaman kendi bildiğini yapacaksın. Haklılar. Ama ben alırım yani o şeyi de. Sorarım. Sonra gider kendi bildiğimi yaparım. Sonra dizlerimi döverim, ağlarım, kırılırım. Ama işte oluyor öyle. Bazen. Bazen yaşayarak öğrenmek gerekiyor. Hayır, insanları da anlıyorum. Sen onu üzüleceksin. İnsanlar üzülmeni istemediği için söylüyor. Ama üzülmeden de mutlu olmayı keşfedemeyiz. O yüzden e, üzüleceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Sonra bir de şöyle bir Maybelline'im var. Bu kalıcı. Bunu da yapıyorum. Bitiyor. Şu sıralar en sevdiğim şey makyaj yapmak. Bir de renkli makyaj. Çok seviyorum.
Bence oldu. Şu kirpiklerimizi de bir küçük şöyle kıvıralım parmağımızla. Kirpik kıvırıcım bok gibi. Büyük kirpiklerimin yani ee, çok kötü gerçekten. Değiştireceğim ama. Bakalım ne zaman değiştireceğim. Saçlarımı da örüp açmıştım. İşte böyle bir bigudiye sararım. Bigudim nerede? Bigudime sararım. Olur. Alıp çıkacağız. Ee, cheesecake'ler yapıldı. Brownie'ler yapıldı. Ee, en sevdiğim meze olan neydi ya? Nohutla yapılan. Ondan yapıldı. Yani umarım birileri de rakı getiriyordur. Yani onun mezenin yanına çünkü bir anason içeriz. Öyle. Öpüyorum. Orada görüşürüz diyorum.
Daha büyükse ben deniz diyorum bana ne?
Aldık gidiyor yani. Şimdi Melek burayı geçen e, yazın geldiğimizde Ohrid zannetti arkadaşlar. Burası Matka Kanyonu.
Yazın gelmedik, gerizekalı.
Yazın geldik. Ondan sonraki günde Ohrid'e gittik. Ohrid'de göl. Burası değil Melek.
E burada masa...
Hayır, yürü ilerisi.
Ya of!
Ay.
Niye hiçbir şey bana söylemiyorsun? En son öğrenen hep ben oluyorum.
Bilmem, dinlemiyorsun belki de.
O yüzden bana söyleyin.
Biz ortaya konuşuyoruz, ortaya.
Aa, aa, ek olarak.
Neyse. Öyle. Ee, buranın bir tane içeceği var. Green Apple Solo'nun. Ben ona bayılıyorum. İnanılmaz bir içecek. Birazdan göstereceğim zaten.
Sana ne kadar var?
Ya şurası, şurası hemen.
Gel çişin yapalım.
Çin çin. <laughs> Eline simit alıp yürüyüşe çıkan ilk insan ya. Gerçekten delireceğim.
Oğlum burada iki büklüm şöyle geçerdi herhalde.
Burası da böyle bir yer.
Çekiyor musun?
Şimdi çekiyorum.
Jack Dinner Fest. Yes. Holeka.
Ama bir, bir şey söyleyeyim mi? Bu su kışın da çok soğuk oluyormuş ama yazın da çok soğuk oluyormuş. Ama bence burada bence burada girilmez.
Oğlum ay düşüyorum bekle.
Çok pis çünkü. Bir de baraj suyu yani.
Girmiyorlar zaten.
Yani yüzecek bir tek burayı mı buldunuz? Bakın.
Adı hiç kimse girmiyor.
Hayır, giriyorlar.
Ben düşerim burada bekle.
Yazın kesin düşer.
Sus öyle şeyler söylesene mal mısın ya?
Sen malsın, o yüzden düşer.
Niye düşeyim?
Deyip benim düşmem yok mu?
Sen düş burada seni ne yaptın?
<laughs> Kardeşlik böyle bir şey. <laughs> Düşene gülünür abi.
Atlamam bu arada seni kurtarmak.
Düşene gülünür. <clears throat> Ah.
I'm so scared. In there. Yes, because I I was
Ya salak ya çünkü. Scary scary. Ne scary yani? Neyine scary yani buranın?
yes.
<sighs> Saçmalık. Scary'ler bizden scary yani. <laughs> Türkçe çevirisini yapayım hemen. Yani korkanlar bizden korksun demek istedim. <laughs> İngilizce söyledim. Anlayan anlar. Açıklamaya gerek yok.
Day bir gün bir demek.
Day bir, gün bir demek.
Day bir gün bir demek.
Hani İngilizce bilmeyenler için.
Gün bir demek. İngilizce ya o.
<laughs> <laughs> Öyle işte yürüyoruz. Sonra gideceğiz. Evimiz artık burada yatacak kalkacak halimiz yok. Yani. Böyleydi bugünümüzde. Şimdi eve gidiyoruz. Yani bu bunlar böyle e, yani çekebildiğim kadar çekeceğim. Ben YouTube kanalımı direkt şey olarak kullanmak istiyorum. Hani böyle çok izlenme beklemiyorum kesinlikle. Hani isteyen izlesin. Böyle çok tanınmak gibi bir derdim de yok. Sadece e, yaşadıklarımı günlük gibi hani oraya kaydetmek istediğim için böyle bir şey yapmaya başladım aslında. E, çok tedirginim. <laughs> Ama ben her şeyde tedirgin bir insan olduğum için. Ama e, bunu da çok yapmak istiyorum. O yüzden e, böyle başladım. Bakalım. Destek çıkarsanız, severseniz güzel olur. Ama e, yani günlük gibi düşünüyorum. Böyle hepinizi öpüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Böyle bir günde.